Merhaba arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonlarda sıfır bölü sıfır belirsizliğini çalışacağız. Öncesinde sandviç teoreminden bir eşitlik yakalayacağız. Sonrasında bu eşitlikten genellemelere ulaşacağız. Buyurun başlayalım. Sıkıştırma yani sandviç teoremi. Bu teorem bize şu imkanı sunar arkadaşlar. Burada fx fonksiyonunu görüyorsunuz. Bu fx fonksiyonunda hx fx'ten büyük eşit olduğu bir nokta var. Gx de fx'ten küçük ve eşit olduğu bir nokta var. Bize tam A noktasında limiti sordukları zaman biz fx'i bilmiyorsak bile h ile g'nin arasında olan bu fx fonksiyonunun limitini sandviç teoremiyle söylüyoruz. Bakın gx küçük eşit fx küçük eşit hx. İki tarafında her tarafın limit x a'ya giderken sıralamasıyla aynı olacaktır. Dolayısıyla x a'ya giderken gx ve x a'ya giderken hx ikisi de l'ye eşit olduğundan burada fx'in x a'ya giderken limiti de aynı değere eşit olacaktır. Limit x sıfıra giderken sin x bölü x. Bunu arayacağız. O merkezli birim çember aldık arkadaşlar. Bu birim çemberde burada x açısı olursa bizim için bu yarıçap bir, karşı bölü hipotenüs sinüs demekti. Hipotenüs bir olunca bu uzunluk sin x olmuş oldu. Bu uzunluk da komşu bölü birden cos x olmuş olacak. Yine x eşittir bir doğrusu yani tanjant doğrusu olduğu için burası da tan x olmuş olacak. Burası A olsun, burası D olsun. Şimdi arkadaşlar burada A O D üçgeni ile A O D daire diliminin alanı ve C O D alanlarının küçükten büyüğe yazalım. A O D üçgeni küçük eşit alan A O D daire dilimi küçük eşit C O D üçgeni. A O D üçgeni için A O D üçgeni için yükseklik sin x, taban bir, sin x çarpı bir bölü iki bu üçgenin alanı. A O D daire dilimi ise pi r kare r'si bir çarpı x bölü üç yüz altmış yani x bölü iki pi. C O D üçgeni ise tan x teğet olduğu için burası dik, tan x çarpı bir bölü iki.
Her tarafı iki ile çarparsak sin x küçük eşit x küçük eşit tan x elde ederiz. Her tarafı sin'e bölelim. bir küçük eşit x bölü sin x küçük eşit tanjant sin bölü cos demek, sin'e böldüğüm için bir bölü cos x. Şimdi her tarafın x sıfıra yaklaşırkenki limitine bakalım. birin limiti bir. X bölü sin x'i arıyoruz. bir bölü cos x, x yerine sıfır yazdığım zaman cos sıfır bir, bir bölü birden bu da bir. Görüldüğü gibi arkadaşlar limit x sıfıra giderken x bölü sin x bir ile bir arasında geldi. O halde buradan şu çıkarımı yapabiliriz. Limit x sıfıra yaklaşırken x bölü sin x eşittir birdir. Veya limit x sıfıra yaklaşırken sin x bölü x desek de yine bir olduğu sonucuna ulaştık. Biz bundan sonraki sorularımızda artık x sıfıra giderken sin x bölü x'in bir olduğu bilgisini doğrudan kullanacağız. X sıfıra giderken tan x bölü iki x çarpı cos x. Limit x sıfıra giderken tan x yerine arkadaşlar sin bölü cos yazsam. Sin x bölü cos x yazsam. Bölü iki çarpı x çarpı cos x. Burada biraz düzenleme yapalım. Limit x sıfıra giderken sin x bölü x çarpı bu ifade sin x bölü x çarpı ne kaldı? bir bölü iki cos kare x olarak düzenlenebilir. Sonrasında limit x sıfıra giderken sin x bölü x çarpı limit x sıfıra giderken bir bölü iki cos kare x olarak ifade ettim. Biz bunun artık bir olduğunu biliyoruz. X yerine sıfır yazdık. Cos kare sıfır, o da bir. bir bölü iki geldi limit değeri. Limit x sıfıra giderken sin iki x bölü üç x. Limit x sıfıra giderken. Şimdi burada ben şu üç x'i iki x'i görecek şekilde yazmak istiyorum. Yani iki x olsun çarpı üç bölü iki dedim. Yine üç x yazmış oldum ama iki x'i göstermek istiyorum. Burada üç bölü iki ters çevrildi. Sabitin limiti zaten kendisi. Onu dışarı aldım. iki bölü üç çarpı limit x sıfıra giderken sin iki x bölü iki x nedir? Bunu arayacağız. Şimdi arkadaşlar biz az önce ne kavradık? X sıfıra giderken sin x bölü x'in bir olduğunu. Yani sin sıfır bölü sıfır bir geldiğini kavradık. Aynı mantık iki x sıfıra giderken de yaşanmaz mı? Sin iki x bölü iki x, o halde bu da birdir. Bu kısma bir dedim.
iki bölü üç başta vardı. Cevap iki bölü üç olarak bulduk. Limit x sıfıra giderken tan dört x bölü tan iki x. Şimdi tanjant sin bölü kos olarak yazalım onları. Limit x sıfıra giderken sin dört x bölü cos dört x. Diğerini de ters çevirip yazacağım. Yani sin iki x bölü cos iki x'i cos iki x bölü sin iki x yazdım. Yine biraz düzenleyelim. Limit x sıfıra giderken sin dört x bölü sin iki x çarpı deyip limit x sıfıra giderken cos iki x bölü cos dört x diyeyim. Bu kısmı hemen kurtulabiliriz. X'lerin sıfır yazdığım zaman cos sıfır bölü cos sıfır yani bir bölü birden burası bir geldi. Aradığımız şey sin dört x bölü sin iki x. Burada da pay ve pay diye arkadaşlar ben x'e bölsem, yani sin dört x bölü x bölü sin iki x bölü x desem. Yine bildiğim bilgiye dönüştürmeye çalışıyorum. Ben burada bunu dört ile çarpayım. Yani pay kısmındaki kesirli ifadeyi dört ile genişlettim. Payda kısmındaki kesirli ifadeyi de iki ile genişleteyim. Ben sin dört x bölü dört x'in bir olduğunu, sin iki x bölü iki x'in de aynı şekilde bir olduğunu biliyorum. O halde ne kaldı burada? dört bölü ikiden iki. Şu ana kadar yaptıklarımızdan arkadaşlar şöyle bir özet çıkartabilir miyiz? Limit x sıfıra giderken sin x bölü x bir dedik. Başka çarpanlar gelmişti. Mesela x sıfıra giderken sin ax bölü bx tipinde bir şey gelmişti. Orada yaptığımız işlemlerde aslında biz bulduğumuz sonuçların x'lerin katsayıları oranı olduğunu fark ettik. A bölü B. Tabi burada sin ax payda da bx yukarıda da olabilir. O zaman da b bölü a deriz. Limit x sıfıra giderken tan ax bölü bx olsa yine arkadaşlar a bölü b. Bakın tanjantlı bir soru vardı. Bulduğumuz cevabı bakalım. Tan dört x bölü tan iki x mesela. dört bölü ikiden iki geldi. Öncekinde sin iki x bölü üç x vardı. iki bölü üç cevabı geldi. Yine öncesinde cos sıfır zaten bir. X'in katsayısı burada bir. Payda da iki. bir bölü iki sonucu geldi. Daha neler yazabiliriz? Sin ax bölü tan bx diyeyim mesela. Bu da a bölü b'dir. Tabii biz bunlara bakın x yerine sıfır konduğu zaman sıfır bölü sıfır geldiği için böyle bir şey yapıyoruz değil mi? Onun dışında neler söyleyebiliriz? Mesela sin'i sin'e bölsün. Mesela sin ax bölü sin bx. Yine bunun cevabı a bölü b'dir. Tabii tanı tana böldüğü zaman da Cevap yine A bölü B'dir arkadaşlar. O halde bunları artık biraz daha pratik yapabileceğiz. Ama burada sin kare demiş. Tamam, biz sin altı x çarpı sin altı x diye bunu okuyabiliriz. dört x kareyi de işte dört çarpı x çarpı x diye ifade edebiliriz. Ve burada bakın sin altı x bölü x, burada da sin altı x bölü x var değil mi? Limit x sıfıra giderken bir bölü dört dışarı alınabilir. Sin altı x bölü x çarpı yine limit x sıfıra giderken sin altı x bölü x olmuş oldu. E bunlar altı değil mi? Her biri altı bölü birden altı. altı çarpı altı otuz altı çarpı bir bölü dört. dokuz geldi limiti. Sin x eksi dört bölü x kare eksi on altı. X dörde giderken yine bakın dört koyduğum zaman sıfır bölü sıfır geliyor değil mi? Limit x dörde giderken sin x eksi dördü paydadaki x kare eksi on altıyı ne yapayım? X eksi dört çarpı x artı dört olarak yazabilirim. Zaten dört koyunca dört artı dörtten burası sekiz geliyor. Bunda bir sorun yok. Şu kısmı sin x eksi dört bölü x eksi dört. Aslında x dörde giderken demek ne demek? dördü sola attığım zaman x eksi dört sıfıra giderken demek. Ben x eksi dörde h yazarsam burada kapattığım bölgeyi şöyle ifade edebilir miyim? bir bölü x artı dört, x yerine dört yazdım zaten bir bölü sekiz. O şurada dışarı dursun. Şu kısmı konuşalım. Limit h sıfıra giderken x eksi dört yerine h diyordum. Sin h bölü h. E biz bunun bir olduğunu az önce söyledik. O halde bir bölü sekiz çarpı birden bir bölü sekiz geldi. Yine burada limit x ikiye giderken tan x eksi iki, iki koydum sıfır, iki koydum sıfır. sıfır bölü sıfır var. X küp eksi sekizde x eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört olarak ifade edebilirim. Burada iki yazdığın zaman arkadaşlar bakın dört, dört, dört ne yaptı? on iki. Alalım bunu dışarı. bir bölü on iki çarpı limit x ikiye giderken tan x eksi iki bölü x eksi iki geldi. Yine x ikiye giderken demek x eksi iki sıfıra giderken demek. Buna h dersek h sıfıra giderken demiş olacağız. Yani burada yazılan ifadeyi limit h sıfıra giderken tan h bölü h. H'ların katsayıları oranı limiti oluyordu. O halde limit bu kısım bir oldu. bir bölü on iki çarpı birden bir bölü on iki geldi.
Limit x sıfıra giderken x yerine sıfır yazdım. bir eksi cos sıfır, bir eksi birden sıfır bölü sin kare sıfır. Yani sıfır bölü sıfır geldi. Limit x sıfıra giderken arkadaşlar şu cos iki x'in yarım açı formüllerinden biri sıfırlayacak olanı tercih edeceğim. Yani bir eksi iki sin kare x yazacağım yerine. O halde eksi dağıtılarak yazıldığında birler gitti. Ne kaldı? iki sin kare x bölü sin kare üç x. Peki bu da limit x sıfıra giderken ikiyi dışarıda alabilirim. Sin kare x bölü sin kare üç x. Yani sin x bölü sin üç x'in karesi oldu değil mi? Yani arkadaşlar iki çarpı limit x sıfıra giderken sin x bölü sin üç x'in karesi de diyebilirim. Bu da bir bölü üç müdür? bir bölü üçün karesi iki çarpı bir bölü dokuzdan iki bölü dokuz geldi. Limit x bir bölü ikiye giderken cos px bölü bir eksi dört x kare. X'lere bir bölü iki yazdığımda cos doksan yani sıfır bölü bir bölü iki yazdım. bir bölü dört, dört çarpı bir bölü dört, bir eksi bir yine sıfır bölü sıfır belirsizliği var karşımızda. Ne yapacağız? Limit x bir bölü ikiye giderken cos px bir eksi dört x kareyi iki kare farkı açalım. bir eksi iki x bir artı iki x. Yani bir bölü iki yazılınca sıfır gelen burası değil mi? Biz buradan kurtulmamız lazım. Yukarıda cos'u sine dönüştürmek için doksana tamamlamam gerekiyor. O halde bu ifade yani cos px ifadesi aslında sin doksan eksi olarak yazıldığı zaman sinüse dönüşmüş olacak. Burada arkadaşlar düzenleme yapıp sinüsün içine pi bölü iki parantezinde yazarsam ne olur? bir eksi iki x gelir değil mi? Bakın payda ile benzedi. Cos px yerine bunu yazalım. Sin pi bölü iki çarpı bir eksi iki x bölü bir eksi iki x çarpı bir artı iki x. Buradaki kısım arkadaşlar. Katsayıları oranlamıyor muyduk? Bakın bir eksi iki x yerine isterseniz yine h diyebilirsiniz. Biz burada h sıfıra giderken demiş olacağız. O zaman sin pi bölü iki h bölü h. Yani pi bölü iki gelecek mi burası? Katsayılar oranı. X yerine bir bölü ikiyi yazdık. Burası da iki geldi. Ne bulduk? Pi bölü iki çarpı payda da iki, bir bölü iki yani. Pi bölü dört bulduk cevabı.
sıfır bölü sıfır belirsizliğini trigonometrik fonksiyonlarda da işlemiş olduk arkadaşlar. Böylelikle belirsizlikler de bitmiş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Sırada süreklilik kavramı var. Süreklilik kavramı arkadaşlar üç farklı video olarak gelecek. İlk videoda sürekliliğin tanımı ve işte ona dair örnekler, farklı tip soru tarzları olacak. İkincisinde ise uç noktada süreklilik üzerinde çalışacağız. Son videoda ise belki de en çok hata yaptığımız kısım olan yorum soruları üzerinde çalışacağız. İyi çalışmalar dilerim.